Mesela dünya hali gusül abdesti alması gereken bir vatandaş sahur vaktinde gusül abdesti almadan sahur yemeğini yiyip daha sonra gusledebilir mi?
Evet. Evet. Gusledebilir. Evet, gusledebilir. Hatta akşamdan mesela oldu, uyudu kaldı. Evet, oruç tutabilir yine.
Oruca
Engel değil.
gusül abdesti olmamak oruca başlamaya engel değil.
Değil.
Yani hemen ilk fırsatta yıkanabilir.
Sonra yıkanabilir. Evet.
O da su yutmamaya dikkat edecek.
Gayet tabii.
Değil mi?
Laubali o zaman iyi dikkatli olacak. Su kaçarsa kaza lazım gelir.
Evet. Bilmeden su kaçarsa kaza lazım gelir dedik. Evet. Hocam oruçta niyet her gün için ayrı mıdır?
Evet.
Ramazan ayı bir bütün müdür?
Evet. Her gün için ayrıdır. Her gün için ayrıdır efendim. Her gün müstakil gündür oruç açısından. Niyet etmezseniz oruç yok o günü. Ramazan olsa bile. Günahı ayrı tabii canım. Ramazan oruç tutmayan büyük günahı var. Ama niyet etmedi, oruç yok. Yani ta başta ettim diye o gün yerse 61 lazım gelmez yani.
Niyet orucun şartı.
Evet, niyetle başlamadıktan sonra 61 kefaret orucu lazım gelmez. Onu arz etmek istiyorum. Her gün müstakil niyet.
Evet.
Ama Ramazan orucu için akşamdan niyet edilebilir. Yani akşamdan sabah kalkacağım diye edilebilir.
Akşamdan. Ama o arada daha sonra yersin, içersin.
Kuşluk, ha tabii, kuşluk vaktine kadar yemem içmem kaydıyla kaba kuşluk vaktine kadar da Ramazan orucuna niyet edilebilir. Kazalarda olmaz. Kefarette olmaz. İlle gece kalkacak. Evet.
Peki sahur bir niyet midir?
Evet. Ben oruç tutacağım diye kalkmanız bir niyettir.
Ya
Sordukları zaman ama nasıl? Niye kalkıyorsun? Oruç tutacağım diyecek şekilde içinde olacak. Bu niyettir.
bilinç olacak. O bilinç niyet.
Evet, o bilinç olacak.
Hocam sahur önceki ümmetlerde var mıydı? İslam'dan önceki ümmetler.
Bütün peygamberlerin sünnetidir sahura kalkmak. Berekettir. Kalkın, Allah'ın af zamanıdır. Büyük adamlar hep o vakitlerde ettikleri dualarla, namazlarla rütbe aldılar. Peygamberler dahil. İşte Ramazan kalktınız mı bir abdest almalı şakır şakır. Hiç olmazsa bir iki rekat namaz kılmalı. Kaza namaz da olabilir bu.
Değil mi?
Ondan sonra bir dua etmeli. İşim düzelsin, kızıma hayırlı koca bulunsun, oğluma hayırlı gelin bulunsun. Bunlar da yapılır yani. Ondan sonra sahur etmeli.
Değil mi?
O bereketten yararlanmalı.
Allah razı olsun.
Berekettir diyor Peygamberimiz.
Sahur berekettir.
Berekettir diyor.
Evet.
Peygamberlerin sünnetidir. Tasahharu, sahur yapınız da emrini vermiş.
Oo.
Evet.
Resulullah Aleyhisselam'ın sünneti.
Hem yiyeceğiz hem sevap alacağız.
Değil mi?
Evet.
Allah razı olsun. Sahurdaki niyet sesli mi yapmak lazım?
Sesli yaparsanız unutanlar hatırlasın diye sevap kazanırsınız. Ama ben niyet ediyorum diye hava atmaya kalkarsanız da günah işlersiniz. Yerine göre. Ya sesli, sözlü olması daha güzeldir. Kalpten niyet etmesi de olur ama sözlü olması sünnete uygundur, daha güzeldir.
Orucu bozan şeyler nelerdir hocam?
Evvela oruca niyet ettikten sonra yemek, içmek.
Çok şey yapıyorlar. Az ya da çok.
Ağzı da çok. Bir şey gitse bile nohuttan büyük gitti mi bozuyor biliyorsunuz. Dişin arasında nohutlar kadar müsaade ediliyor da dışarıdan ama nohut aranmaz. Dışarıdan oldu mu nohut kadar aranmaz. İçeri gitti mi bozar. Tabii cinsel ilişki orucu bozar. Genel bir kural var. El fıtru mimma dahal ve vudu mimma yahruc. Oruç içeri giren şeyden bozulur, abdest de dışarı çıkan şeyden gerekir.
Aa, evet.
Genel kuraldır bu. Evet, oruçta da bunlara dikkat edeceğiz. İçeri bir şey girmeyecek.
Yeme.
İçeri girmeyecek. Yani kasıtlı olarak ağzını açmış, su, yağmur damlasın diye olmaz arkadaş. Kasıtlın var. Yok giderken Ahmet diyordun, o korunacaksın ondan. Yani korunması mümkün olmayan şeyler, mesela giderken koku geldi burnuna, ondan kaçınmak mümkün değil. Toz geldi mesela, ondan kaçınmak mümkün değil.
Kadınlar yemeğin tadına bakıyorlar.
Ağzını açtın sinek <laughs> geldi mesela, ondan kaçınmak mümkün değil. Ama ağzını açarsan yağmur geleceği belli yani, olur mu?
<laughs> O kasıtlı olur.
<laughs> Olmaz. Sigara içen yanı gider de desek olur mu? Olmaz tabii.
O dumanı yutarsın tabii.
<laughs> Tabii.
Peki yemek yapan bayanlar yemeğin tadına bakması.
Evet. Şimdi efendim kocası huysuzsa, tuzsuz, yağsız diye eziyet ediyorsa bakabilir. Yutmamak kaydıyla. Tadıp tükürecek.
Ha.
Huysuz değilse ya Ramazan'da olur bu. O zaman onu da terk etmesi lazım. Evet.
Evet. Bunu da soruyorlar çünkü hanımlar yemek pişirirken işte ayarlayabildik mi ayarlayamadık mı gibisinden. Eğer aile içerisinde bilhassa eşinden ve problem olacak bir şekilde ise diliyle bakıp tükürecek.
Tükürecek.
Yutma falan yok. Ama yok öyle bir problem yoksa kardeşlerim asla hiç bu işe girmeyin.
Bıraksın.
Çünkü oruç nefse tutturulan bir şeydir. Nefsimize hakim olacağız. O da bir tad almadır çünkü sonuçta.
Evet.